Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün çekişmeli konularda Mormon tarikatını ele alacağız. Mormonlar kimlerdir? Belki rastlamışsınız onlara ya da televizyonda görmüş olabilirsiniz. Bazı belgeseller var onlarla ilgili. Mormon milleti aslında özellikle Amerika'da çok yayıldılar ve şu an dünyanın birçok yerinde aslında mantar gibi çoğalıyorlar. Mormonlar genellikle çok çok sempatik insanlardır. Yani onlarla oturup konuştuğunuzda kendilerini bir tür Hristiyan olarak size lanse ederler. Yani konuştuklarına bakarsanız, davranışlarına, aile yapılarına hayran kalırsınız. Gerçekten çok güzel insanlar dersiniz. Ama gelelim de tarihçelerinde ve inançlarında orada bazı çok ciddi sıkıntılar var. Ve biraz da bugün onu ele almak ve açmak istiyorum. Mormon inancı nerede başladı? Aslında Joseph Smith isminde bir delikanlıyla başladı. Kendisi daha çok gençken 1820'li yıllarında ormana gitmiştir. İşte orada biraz bir soruyla boğuşuyordu. Neydi? İşte hangi kiliseye katılmam daha doğru olur? Şu mezhep, o mezhep mi, öbürü mü? Derken güya orada Tanrı, Baba Tanrı ve İsa Mesih karşısına çıkmış ve ona şunu dediler. Hiçbirine katılma. Bütün kiliseler bozulmuştur. Hepsi yozlaşmış yoldan çıkmıştır. Seninle biz yeni bir kilise başlatacağız. Sen bir peygambersin. İşte güya bunlar daha 17-18 yaşlarında başına gelmiş ve aradan kısa bir zaman sonra bir melek karşısına çıktı. Bu meleğin adı Moroni. İşte Mormon inancının adı oradan geliyor. Moroni işte Joseph Smith'i gelip de diyor ki bak seninle yepyeni bir inanç kuracağız. Yani biliyor musun Yahudiler çok eski zamanlarda aslında Amerika kıtasına taşınmışlar bir kısmı ve orada işte Kızılderililerden başlayarak da aslında hayatlarını burada sürdürüyorlar. İşte sen de onlardansın. İşte bu şekilde biz İsa Mesih'in asıl kilisesini yeniden canlandıracağız. Bırak eski kiliseleri, mezhepleri hepsini çöpe atabilirsin. Yepyeni bir kilise başlatıyoruz seninle beraber. İşte bu İsa Mesih'in gerçek ve hakiki kilisesi olacaktır. İşte Moroni bu şekilde Joseph'i ikna etmiştir. Buna demiş ki biz bir takım tablet, bir takım bir kitap, altın böyle yapraktan, tabletten oluşan bir kitap göstereceğiz sana ve orada yazılanları sen halkına aktaracaksın. Ve işte güya bunları bir yerlerde bulmuştur. Ama ilginç olan şu ki Moroni'nin bu söylediklerini Joseph'ten başka kimse duymadı. Bu olaya başka kimse şahit olmadı. Hatta söz konusu olan altın tabletleri başka kimse görmedi bugüne kadar. İşte Joseph Smith'e sorduklarında işte nerede bu tabletler? İşte Moroni bunları geri almıştır, saklamıştır yeniden. Hatta bunları sözde çevirirken önüne bir perde koyarlardı. Ve yazmanlar öbür tarafta katipler yazarken işte Joseph Smith orada bir şeyler aktarıyordu onlara. Ama hiç kimsenin o altın tabletleri görme hakkı yoktu Joseph'ten başka. Yani anlayacağınız Joseph Smith'in bir başka tanığı yoktu. Yani kanıtlayıcı bir unsur söz konusu değildi. Her neyse birçok kişi Joseph Smith'e inanmaya başladı bu şekilde. Ve bu inanç gittikçe de büyümeye başladı. İşte New York'tan başlayarak onun bir kitlesi oluşmaya başladı. Tabii ki oradan kovdular New York'tan çünkü öğrettikleri gerçekten İncil'e göre değil. En başta olmak üzere Joseph Smith'in birden çok eşi olmaya başladı. Hatta yeri geldiğinde 49 tane eşi olmuştur. Ve bunu da öğretiyordu. Oysa ki bu Amerika yasalarına göre yasak, illegal bir durum. Bir insanın bir eşten başka eşi olması doğru değil, illegaldir, yasa dışıdır. İşte bu şekilde Joseph Smith işte eyaletten eyalete böyle kovulu kovulu ve en sonunda birçok sefer hapise girdi. Bir başka birçok suçu da olmuştur, tescil edilmiştir. Ama en sonunda da kendisi öldürüldü. Ve onun artık kitlesini yöneten ikinci şahıs Brigham Young onları Utah eyaletine taşımıştır. Utah işte Amerika'nın batısında, çok uzaklarda, herkesten uzak bir şekilde orada yaşamlarını sürdürmeye karar verdiler. Ve bu Mormon grubu kitlesi ilerleyen yıllarda çok çok çoğaldı. Tabii ki birçoğunun da fazladan eşleri olduğundan dolayı bir de aileye çok değer verdiklerinden dolayı hep iç içe kaldılar ve büyüdüler. Hepsinin de çok büyük aileleri vardır ve tabii ki biraz da her tarikatta olduğu gibi biraz da içe kapanık bir yapısı vardır ve bir zorlama söz konusuydu. İşte oradan çıkamazsın, oradan uzaklaşamazsın. Sen bizim grubumuzu bırakırsan bütün ailene sen ihanet etmiş olursun. Bu şekilde birçok genci tutmayı başardılar. Tabii günümüzde birçok genç artık kaçıyor ve bırakıyorlar ve birçok şeyi de anlatıyorlar. Yani orada aslında kapıların arkasında neler neler yaşanıyor. Şimdi gelelim Mormonların da biraz da inançlarına. Yani Joseph Smith'in öğrettiği şuydu. Herkes Tanrı olabilir. Herkes Tanrı olabilir. Yani iyi işler yaparak, kendini düzelterek, Rabbin yoluna girerek, Tanrı'nın buyruklarına tabi olarak sen de birer Tanrı olabilirsin. Yani bu anlamda tek tanrıcılık yoktur Mormonizm'de. Hani bir taraftan evet onlar Baba Tanrı'dan söz edebilir, Kutsal Ruh'tan da söz ederler. İsa Mesih'i sevdiklerini de anlatırlar. Ama gelelim öğretilerine, aslında herkes Gerçekten kendini bir yere kadar Tanrı seviyesine çıkartabilir. Tanrı da olabilir eğer imkanı olursa. Zaten cennetten de bahsettiklerinde 3-4 tane seviye söz konusu. Hani en üstün seviye işte Tanrı olma seviyesidir. Ama başka seviyeler de vardır. İşte bekar kaldığın, ebediyen bekar kaldığın bir seviye de var. Ya da yeryüzünde tıkanıp kaldığı bir seviye de söz konusu. Yani birçok farklı böyle öğretileri vardır. İşte herkes Tanrı olma düşüncesi gerçekten Rabbin sözüne aykırı. Rabbin sözü açık açık diyor. Tek Tanrı var. Tek Tanrı var. Ve Tanrı ile insan arasında aracılık yapan tek bir Rab vardır. İsa Mesih. Ama gelin görün, Joseph Smith gibi birçok kişi tarih içerisinde sonuncu olmak istedi. İşte son peygamber benim. İşte bütün bunlar geldi de en sonuncusu benim diyen pek çok isim olmuştur. Fakat İsa ne dedi? İlk ve son benim dedi. İlk ve son benim. Başlangıç ve son benim dedi İsa. Bundan başka birini beklemiyoruz. İşte gelelim yine Joseph Smith'in Mormonların öğrettiklerine. Diyorlar ki İsa Mesih nasıl doğdu? İsa Mesih Baba Tanrı'nın, çünkü Tanrı bir tür insandır aynı zamanda. Baba Tanrı Meryem'le ilişkiye girip İsa'yı doğurdular. Bu gerçekten küfürdür yani. Bu iğrenç bir şey. Böyle bir şey söz konusu olmamıştır. Tarihte, kutsal kitapta da kesinlikle böyle bir öğreti görmüyoruz. Ama gelelim, Mormonizm esas bunu savunuyor. Baba Tanrı Meryem'le ilişkiye girerek aslında İsa'yı ortaya koymuşlar. Ve bu gerçekten Rabbin sözüne aykırı bir öğretidir. Tabii ki İncil'in bunu savunmadığını anlamaya başlayınca şu hikayeyi çıkartmaya başladılar. Ya İncil değiştirildi. İncil bozulmuştur. Bunu da biz <laughs> duyuyoruz günümüzde. Hani işlerine gelmeyince bozulmuş, değiştirilmiş demeye başlıyorlar. Mormonlar başladılar kendilerine göre bir İncil versiyonu çıkartmaya. Yani biraz rötuş yaptılar, biraz değiştirdiler bazı yerlerini. Kendi versiyonlarını, dünya çevirisini ortaya koydular. Bir Mormon'un Kutsal kitabına denk gelirsiniz, görürsünüz. Önemli bazı yerlerde değişiklikler yaptılar. Özellikle İsa Mesih'in tanrısallığı konusunda birçok yerde değişiklik yaptılar. Dolayısıyla hani İncil'e, Kutsal Kitabı aslında tam olarak bir güven yoktur. Bunun yerine Mormon'un kitabı üst düzeyde tutulur. Yani en önemli, değişmeyen, Allah'ın sözü olarak bilinen, yani Joseph Smith'in de o altın tabletlerden çevirdiği Mormonların kitabı üst düzeydedir. Bununla beraber bir iki tane kaynakları daha vardır. İşte buyruklar, doktrinleri anlatan ve paha biçilmez İnci denen küçük bir kitapları daha var. Bunlar hep el üstünde tutulur, bunları okurlar. Bir yandan derler ki evet biz Kutsal Kitaba inanıyoruz, İncil'e inanıyoruz ama değişmiştir. O yüzden okumuyoruz.
Ne güzel, işinize gelmiş demek. Ama bu şekilde anlıyoruz, bunlar gerçekten Rabbin sözünü ciddi almıyorlar. İşlerine gelmediği için bunu çürümüş diyorlar. Ama bakalım Kutsal Kitap bununla ilgili ne söylüyor? Elçi Pavlus Galatya'da bulunan bazı imanlara çok sert bir mektup yazıyor. Yani orada bir kilise kurulmuştur ama ardından gelen bazıları gelip şunu demeye başladılar. Ya işte Pavlus'u dinlemeyin, İncil'i dinlemeyin, müjdesini işte kayda almayın, biz size daha doğrusunu öğreteceğiz. Derken Pavlus Galatyalılar 1. bölüm 6. ayet şöyle yazıyor. Sizi Mesih'in lütfuyla çağıranı bırakıp değişik bir müjdeye böylesine çarçabuk dönmenize şaşırıyorum. Gerçekte başka bir müjde yoktur. Ancak aklınızı karıştırıp Mesih'in müjdesini çarpıtmak isteyenler vardır. İster biz, ister gökten bir melek size bildirdiğimize ters düşen bir müjde bildirirse lanet olsun ona. İnanmayın diyor. Kim olursa olsun, bir melek bile olsa. Hani Moroni ya da başkası gelip dese ki ya siz yanlış anladınız da kitap böyle yazıyor da ben size doğrusunu söyleyeyim söylemeye kalkarsa inanmayın. Yalancıdır. İşte Pavlus bunu çok önceden görmüştü. İsa Mesih'in kendisi Matta 24. bölümünde dedi ki benden sonra nice sahte peygamber, sahte öğretmenler çıkacaktır. İnanmayın, inanmayın onlara. Yani İncil'in birçok yerinde bu sözlere rastlıyoruz. Çünkü Rabbin sözü açık açık diyor ki Mesih'ten başka bir kurtarıcı yoktur, söz konusu olamaz. Bakın Elçilerin İşleri 4:12 Aziz Petrus şöyle yazıyor. Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur. Bu göğün altında insanlara bağışlanmış, bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur. Düşünün, ne yazık ki günümüzde Mormonlar böyle bir adamın arkasından gidiyorlar. Adamın birçok suçu oldu, 49 tane eşi olmuş. Adamın birçok böyle yalanı ortaya çıkmıştır. Ama halen de buna inanıyorlar. Halen de onun inancını sürdürüyorlar. Bunun hiçbir kanıt ya da işte inandırıcı bir yönü olmasına rağmen halen de bunu dünyanın her yerinde aslında yaymaya çalışıyorlar. Ve bu konuda aslında çok da gayretlidirler. Görürsünüz onları sağda solda güzel beyaz gömlekli kravat takmışlar, elinde çanta ve kapı kapı gezerek insanları ikna etmeye çalışıyorlar, öğretmeye çalışıyorlar. Kitaplar, broşürler bir şey bırakıp ikna etmeye çalışıyorlar. Çünkü inançlarında bu var. Ne kadar çok insan kazanırsam benim de cennete en üst seviyesine çıkma şansım o kadar da artıyor. Yani bütün inançları yine sevaba dayalı. Ben yapmalıyım, ben kendimi kanıtlamalıyım, ben kendimi yükseltmeliyim. Ama Kutsal Kitap diyor ki insan asla kendi yaptıklarıyla kurtulamaz. Yani İsa Mesih'e geldiğimizde biz boyun eğerek geliyoruz. Bizler tövbe ederek geliyoruz. Biz yapamadık Rab. Tövbe ediyoruz. Gerçekten biz günahkarız. Ama sen bizim için canını verdin. Biz sana iman ederek kurtulduğumuza inanıyoruz. İşte bundan başka kurtuluş yoktur diyor İncil. Petrus açık açık söylüyor. Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur.
Kim ne söylerse söylesin orada kurtuluş yoktur. Nitekim bir Mormon'a sorarsan gerçekten kurtulduğunuza emin olabilir misiniz? Hayır, insan emin olamaz. Çünkü her şey sevaba bağlı olduğunda insan asla kendini emniyette hissetmez. Ama İsa Mesih'e iman eden emin olabilir. İsa Mesih'e yürekten gerçekten güvenen, iman eden kişi %100 emin olabilir. Çünkü İsa Mesih'in bedelimizi, günahımızın gerçekten bedelini ödediğini biliyoruz. Biliyoruz ve Tanrı'nın bunu kabul ettiğini de biliyoruz. O yüzden evet, Rab beni kurtardı diyebiliyoruz. Rabbin kurtuluş armağanını aldım ve ben Rabbin huzuruna erişeceğim diyebiliyoruz güvenle. Bu benim yaptıklarıma bağlı değil. Bu İsa Mesih'in çarmıhta, haçta gerçekleştirdiği muazzam kefarete bağlı bir gerçektir. O yüzden ne görüyoruz? Mormonizm ya da Mormon inancı Hristiyanlıktan çıkma bir tarikattır. Gerçekten Hristiyan bir akım değildir. Hristiyanlığın birçok temel aslında öğretilerini yalanlıyor. En başta tek Tanrı gerçeği yalanlıyor. İsa Mesih'in Tanrı'nın gerçekten dünyaya gönderdiği tek kurtarıcı olduğunu yalanlıyor. İnsanın gerçekten lütufla iman ederek kurtulduğunu değil, sevapla kurtulduğunu savunuyor. Bu da bir yalandır. Yani ve buna benzer birçok konuda aslında Mormon inancı baya baya bir uzaklaştı. Son ve en hakiki, en doğru kilise şekli değildir. Ancak sapmış bir başka kilise versiyonudur. Ki Rabbin sözü bu konuda bizi defalarca uyarmıştır. Bunun gibi başka konular varsa kardeşler lütfen yazın. Elimden geldiğince tek tek hepsini ele alacağız. Rab sizi kutsasın, esenlik versin.